Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. Yayın Denizi Pro AYT kitabımızda testlerimi çözmeye devam ediyorum. İtme momentum birinci testi ama aynı zamanda da birinci ünitenin 43 numaralı testini çözeceğiz seninle birlikte. Birinci ünite 43 numara. Şimdi birinci soruyla hemen başlayalım istersen. Kütleleri sırasıyla M1 M2 olan KL otomobilleri şekil 1'deki gibi ne diyor? V1 V2 hızları ile hareket etmekteyken, tabi bu hızlarla ilgili herhangi bir şey söylememiş ama hareket etmekteyken L otomobilin şoförü kendisine yaklaşmakta olarak görüyor kimi? K'yi. Ya bu ne anlama gelir? Başlangıçta yukarıdaki ifadede şunu söyleyebilir misin? V1 hızının büyüklüğü, V1 hızı V2'den daha neymiş? Büyükmüş. Çünkü K otomobili L'ye yaklaşıyor. Bu arada L otomobili hemen gaza basarak şoförü 5 saniye süreyle hızlanıyor. K otomobilin şoförü de bu sürede gaza basmıyor ama L ile arasındaki mesafe şekil 2'deki gibi artıyor. Yani başlangıçta böyleymiş fakat daha sonra L'nin şoförü gaza basıp aradaki mesafeyi açmış, yani hızlanmış. Başlangıçta ifade V1 daha büyüktü, sonradan V2 yani L otomobili hızlanmış. Otomobillerin kütleleri eşit olduğuna göre şekil 1'de K'nin çizgisel momentumu L'ninkinden büyüktür. Şimdi birincisi ifade buydu zaten. Çizgisel momentum dediğim şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorsun sen. Çizgisel momentum P değil mi? P dediğimiz şey M çarpı V değil mi? Momentumların ifadelerini ya da momentumları yorumlamak istiyorsak kütlelerin zaten eşit olduğunu biliyoruz. Kütleler eşit olduğu için birincisinde V1 daha hızlıydı. Yani birinci öncül doğru olacak. Şekil 1'de V1 aracının hızlı olmasının sebebi L'ye yaklaşmasıydı. Zaten şoför de öyle görüyordu. Yani P1 büyüktür P2 ifadesi kesinlikle doğru. 5 saniye boyunca K'ye uygulanan itme L'ye uygulanandan küçüktür. Şimdi K'ye uygulanan itme. Şimdi itme dediğimiz ifade neydi? İstersen önce gel onu bir hatırlayalım. İtme dediğimiz şey I ile gösterilir. Ve buradaki itme F çarpı delta T ile ifade edilir. Kuvvet ne tarafa ise itme de o tarafadır. Fakat aynı zamanda itme momentumdaki değişimdir. Yalnız K aracının şoförünün gaza basmadığı söyleniyor. Bak bu sürede gaza basmıyor. Kim gaza basmıyor? K aracının şoförü gaza basmıyor. Bu durumda K aracının momentum değişimi 0. Dolayısıyla 5 saniye boyunca K'ye uygulanan itme 0 olacak. Buraya dikkat etmeni istiyorum. Fakat L otomobili hızlandığı için ona bir itme uygulanmış. Çünkü momentumu artmış. Momentumun arttığını hızlandığından söyleyebiliriz. O zaman ikinci ifademiz kesinlikle doğru. Araçların momentumları 5 saniye boyunca korunmuştur. Evet, K için belki doğru fakat L için ifade doğru değil. O yüzden de işaretlenmesi gereken seçenek 1 ve 2 olacak. Yani C seçeneği bu sorudaki doğru cevabımız olacak. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruda diyor ki düşey kesiti verilen sistemde kütlesi M olan Eylül K noktasından durgun haldeyken kaymaya başlayarak rampanın M noktasından yatay doğrultuda fırlıyor. Bir kere bizim için buradaki en önemli ifade ne? Eylül kardeşimizin burada yatay doğrultuda fırlaması. Yatay doğrultuda hareket ettiği için burada sadece yatay momentumu söz konusu. Peki N noktasından P noktasına çizgisel momentum ile düşüyor. Bak şimdi N noktasına P büyüklüğündeki bir çizgisel momentumla düşüyor. Yer çekimi Eylül'ün düşey momentumunu arttıracak ama yatay doğrultuda herhangi bir ivme olmadığı için değişmeyecek. Neden? Çünkü sürtünmeler önemsiz diye soruda ahanda şurada soruyu yazan sevgili hocamız belirtmiş. Niceliklerden hangileri artarsa P artar. Şimdi P Eylül kardeşimizin buraya çarparken sahip olduğu momentumdu değil mi? Momentumun büyüklüğüydü. Peki bu momentumun büyüklüğünü arttırmak için bizim neler yapmamız lazım? LM uzunluğu. Ve LM uzunluğu yatay doğrultu. Sürtünmeler önemsiz. Yatay düzlemde dikkat edecek olursan hemen şöyle diyebilir miyiz? LM arasında sürtünme olmadığı için Eylül'e herhangi bir kuvvet de etki etmiyor. O zaman Eylül ne yapacak? Tabii ki de sabit hızla hareket edecek. Peki sabit hızla hareket eden bu Eylül'ün momentumu o noktada, yani P üssü olarak alalım. Çünkü yere çarpma anında P üssü eşittir M çarpı V olduğuna göre hız sabitse momentum değişmeyecek. Dolayısıyla LM uzunluğu istediğin kadar arttırabilirsin. Bizim için herhangi bir faydası olmayacak. O zaman bu ifade gitti. P artar diyor çünkü. Y yüksekliği. Şimdi konu anlatım videolarımda da bahsettiğim gibi şu çok önemli. Momentumu değiştiren şey zaten itmeydi. Ama bütün atış hareketinde, yani Eylül örneğin bu noktadan geçerken aşağıya doğru Eylül'e etki eden bir kuvvet var. Bu kuvvet ne? M çarpı G dediğimiz ağırlık kuvveti. Doğru değil mi? Ve bu kuvvet Eylül'ün düşey eksendeki momentumunu değiştiriyor. Güzel kardeşim, buraya dikkat et. Çünkü momentumun değişimi delta P, delta P'de itme yani I. O halde şöyle söyleyebilir misin? Delta P momentum değişimi hareket süresi boyunca ne olacak? Eylül'ün kütlesi ve ağırlığı daha doğrusu mg çarpı T olarak ifade edilebilir. Ve bu da Eylül'ün çarparken şuradaki P'sinin düşey bileşenini ifade ediyor. O zaman sen Y'yi arttırırsan, daha yüksekten atlarsa, daha yüksekten atladığı için yere düşene kadar geçen süre ne olacak? Uzayacak. Peki buradaki sürenin artması Eylül'ün ağırlığı sabit olduğu için momentum değişimini arttıracak. Düşey eksende kazandığı momentumun bileşeni daha uzun olacak. Daha büyük bir momentum bileşeni kazanacak. Yataydaki momentum zaten sabitti Ahmet Hocam. Eylül'ün yataydaki momentumu sabit olduğuna göre Eylül'ün o noktaya çarpma anında sahip olduğu momentum dediğimiz şuradaki P büyümüş olacak. Örneğin böyleyken biraz sonra daha uzun bir momentum olacak. Doğru değil mi?
Buna dikkat etmeni istiyorum. Bu P büyüklüğünde ama yönü bu tarafa olan bir momentumumuz. O zaman Y yüksekliği atlayış sırasında süreyi arttırdığı için kesinlikle doğru. Bir de şurada H dediğimiz bir ifade var. O H'ı da çok güzel yorumlayabiliriz. Ben hemen artı atıyorum. Müsaadenle sevgili arkadaşım. Bu artıyı atmamdaki sebep de şu zaten. Hemen şunu gördüm. Orada ne vardı? MGH vardı. Bu Eylül'ün MGH'ı neye dönüştü? 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin karesine dönüştü. M'ler birbirini götürürse bu V de tabii şuradaki V, yatay doğrultuda atlayışındaki V. O zaman ne olacak? H'ı arttırdığımızı düşünürsen şuradakini V atlayış anındaki yatay hızımız artacak. Yere çarpma anındaki yatay hızımız da daha büyük olduğu için, şuradaki hızımız da daha büyük olduğu için ya da yatay bileşenimiz daha büyük olduğu için daha büyük bir momentumla Eylül kardeşimiz yere çarpacak. Peki yani yere inecek diyelim, çarpacak demeyelim. Bu durumda da doğru seçeneğimiz Denizli mi olur? Evet, kesinlikle Denizli olur. Peki bir sonraki soru gelsin bakalım. Diyor ki sörf yapan bir sporcu sabit hızla şekildeki gibi dalga üzerinde kaymaktadır. Vay be ya, var ya şunlara da hayranım gerçekten ha. Sörf olay müthiş bir şey. Sürtünmeler önemsenmediğine göre hemen birinci ifadeye bakalım. Sporcunun çizgisel momentumu dalganın sörf tahtasına uyguladığı itmeden kaynaklanır. Şimdi sporcu başlangıçta durgundu ve onu hareket ettiren bir şey olmalı. Biz zaten itmenin bir cisme uygulanan itmenin tamamı F çarpı delta T olduğunu biliyoruz ama aynı zamanda momentum değişimi olduğunu biliyoruz. İmpuls biliyorsun ki güzel kardeşim itme anlamına geliyor. Aynı zamanda itmeye impuls da diyoruz. İtmeden kaynaklanır. Çizgisel momentumundaki değişim nasıl? Yani kazandığı çizgisel momentum sörf tahtasına uyguladığı itmeden, gayet mantıklı bir ifade. Şekildeki konumda sporcuya etki eden net kuvvet sıfırdır. Şimdi sürtünmeler önemsenmediğine göre sporcuya etki eden kuvveti düşünelim. Aslında sörf tahtasına bir kuvvet etki ediyor. Sörf tahtası bir itmeyle hareket ediyor. Ama şekildeki konumda sporcuya etki eden net kuvvet sıfırdır. Sporcunun aslında bu durumda sabit hızla hareket etmesi lazım diyecektim ki tam da bu yukarıda şöyle bir ifade gördüm. Sabit hızla şekildeki gibi dalga üzerinde kaymaktadır. Sabit hızla hareket varsa o zaman net kuvvet sıfırdır. Hiç acımam. Bu bir dinamik terimi, değil mi? Dinamikte ne diyorsun? F net eşittir sıfırsa o cisim sabit hızla hareket eder ya da durmaya devam eder diyorsun. Peki sporcunun çizgisel momentumu dalganın sörf tahtasına uyguladığı itmeden kaynaklanır. Yani aslında başlangıçta şu anda sabit hızla hareket ediyor olabilir ama sanırım onu kastetmiş. Başlangıçtaki sörf tahtasının itme ile momentum kazandığını ve o momentumla işte Tahtaya uygulanan neyle? İtmeyle o momentumun devam ettiğini düşünüyoruz. Sürtünmeler önemsiz. Sörf tahtasının öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük olduğu için sporcu suya batmaz. Yani çok mantıklı bir ifade zaten. Yani bu normal bir ifade. Hani biraz da neyle alakalı? Kaldırma kuvvetiyle alakalı bir TYT ifadesi olmuş. Peki bir sonraki soru. Akdeniz'de, Akdeniz akşamları değil mi? Akdeniz'de tatil yapan Nilsu, Çağan ve Sıla rüzgarlı bir günde yelkenli tekne ile denize açılıyor. Her biri teknenin ilerlemesi ile ilgili aşağıdaki verilen tahminlerde bulunuyor. Rüzgar ne yapacak? Yelkene çarpacak. Rüzgarın uyguladığı itmeyle sörf tahtası ya da yelkenli burada hareket edecek, değil mi? Güzel. Peki dördüncü sorumuzda bakalım ne diyecek? Rüzgarın yelkenlere uyguladığı itme sayesinde tekne ilerliyor. Rüzgar yelkenlere itme uyguluyor ve tekne de bu sayede ilerliyor. Aferin Nilsu. Gayet doğru bir ifade. Peki Çağan, yelkenlinin boyutu arttıkça rüzgarın sağladığı itme artar demiş. Çağan'ın ifadesini şöyle bir düşünelim. Şimdi sevgili arkadaşım bu tarafa doğru gittiğini düşünüyoruz. Rüzgar bu tarafa doğru estiğini düşünelim. Aha böyle bir rüzgar. Aha buradan da aynı şekilde böyle bir rüzgar. Aha buradan da aynı şekilde böyle bir rüzgar estiğini düşünelim. Bu yelkenlinin boyutu daha büyük olsa dikkat etmemiz gereken şey zaten itme artar demiş. Oradaki rüzgarın uyguladığı, rüzgarın değme noktasının sayısı ne olacak? Artacak. Değme noktasının sayısı artarsa yelkenli, yani birim yüzeye esen rüzgar yelkenin yüzey alanıyla çarpıldığında toplam kuvveti verecek bana. O zaman Çağan gayet doğru bir ifade söylemiş bence. Çünkü Çağan'ın söylediği ifade yelkenliğe uygulanan itme kuvveti yelkenlinin buradaki büyüklüğüyle doğru orantılıdır diyor. Teknenin kütlesi azalırsa rüzgarın sağladığı itme azalır. Şimdi teknenin kütlesi. Şimdi rüzgar yelkene itme kuvveti uyguluyor. Teknenin kütlesinin azalmasıyla ne alakası var? Bir kere itme azalır demiş. İtme dediğimiz şey burada EI ile ifade ettiğimiz şey. Tamam, momentumdaki değişim olabilir. Ama aynı zamanda itme F çarpı delta T değil miydi güzel kardeşim? Şimdi sen ne yaptın? Yelkenin kütlesini. Ama buradaki F nereye uygulanıyor? Buradaki F yelkene uygulanıyor. Sen teknenin kütlesini azaltıyorsun. Bununla bir alakamız yok. Ha deseydi ki işte yelkenin boyutu azalsaydı, yelken daha küçük olsaydı itme azalırdı. Kesinlikle doğru olurdu. Maalesef Sıla'cığım senin birazcık fizik çalışman gerekiyor. Bu kısma dikkat ediyoruz. Peki o zaman cevabımız ne olacak? Dördüncü soruda da C seçeneği Nilsu ve Çağan.
Peki bakalım burada ne diyor? Sürtünmesi önemsiz bir rayda ilerleyen ve kütlesi M olan bir tren vagonun çizgisel momentumu artı x yönünde P kadardır. Artı x yönünde P kadar neyimiz var? Çizgisel momentumumuz var. Peki buna göre diyor işlemlerden hangileri ayrı ayrı yapılırsa vagon durabilir. Vagonu durdurmak için buradaki çizgisel momentumu sıfırlamak gerekiyor. Peki bu durumda momentumu değiştirmek gerekiyor. Momentumdaki değişim P son eksi P ilk şeklinde ifade edilirse o zaman bu vagona bence ters yönde bir ne uygulamalıyız? Zaten bunu biliyoruz sevgili arkadaşım. Bir kuvvet uygulamalıyız bu tarafa doğru. Ve bu kuvvetle birlikte de bir itme oluşturmalıyız ki bu kuvvetin etkisiyle yavaşlayacak. Mesela da fren de yapabiliriz aynı şekilde. Bunların hepsini rahatlıkla söyleyebilirsin. Peki ne diyor? Artı Y yönünde P büyüklüğünde itme uygulanmalı. Şimdi artı Y yönünde yukarıya doğru bir itme uygulamak yukarı yönde momentum değiştirmeye çalışmaktır. Ama ben bunun ileriye doğru olan momentumunu sıfırlamak istiyorum. Diyelim ki çok büyük bir itme uyguladım. Vagonu havaya kaldırdım. Yatay doğrultudaki hızını yine değiştiremem. Bu da benim hiç işime gelmez açıkçası. Peki buradaki neydi ifademiz? Delta P momentum değişimi. Bu momentum değişimini sağlamak için de aslında biz ne oluşturmak gerekiyor? İtme, yani F çarpı delta T. Ama itmenin momentuma yani hız vektörüne zıt yönde olması lazım. O yüzden bu gitti. Eksi x yönünde P büyüklüğünde itme uygulamak. Şimdi buraya bir kuvvet uyguladık. Bu kuvveti hareket süresiyle çarptık. Delta T dedik. Mantığımız buydu. Eşittir ne geldi? İtme geldi. Peki itmenin yönü kuvvet yönünde midir? Evet. O zaman itme hangi yönde? Eksi x yönünde. Görüyorsun zaten. Y yönü artı x yönü eksi x yönü. Eksi x yönünde bir itme uygulamak var ya, müthiş. Çok güzel işe yarar. Z yönünde P büyüklüğünde, Z yönü yine bu taraf olduğu için yukarıdan bir yerden uygularsan belki vagonu devirebilirsin. Değil mi? Şuradan mesela yukarıdaki bir noktadan şöyle x onun gösterdiği gibi artı z yönünde bir kuvvet uyguladığını ya da bir itme uyguladığını düşünürsen vagonu bu tarafa doğru öne doğru çekersen belki vagonu yatırabilirsin, devirebilirsin büyük bir kuvvetle ama yine durduramazsın. Durdurmak için momentumunu sıfırlayacak şekilde bir itme uygulamak lazım. O itmeyi oluşturan kuvvet de sistemin hareket yönünde zıt yön olacak. Aslında bu bildiğimiz bir ifade. Bu itmeyi de o yüzden eksi x yönünde uyguladık ve büyüklüğü de p kadar oldu. O yüzden de momentumu ne yaptık? Sıfırladık. Nitekim burada son momentuma sıfır dersem ilk momentumda eksi p ise bakın eksi ama ilk momentum artı p. Eksi işaretten dolayı geliyor. Bu da neyi verdi? İtmeyi verdi. İtmenin zaten eksi p olduğunu bu şekilde görebildik. Bu durumda da işaretlememiz gereken seçenek ne olur sevgili arkadaşım? Bursa gayet güzel bir soruymuş.
Peki şimdi geldik 6. sorumuza. 6. soruda bizden ne istiyor? Yatay yolda aküsü biten arabayı çalıştırmak için Ege ve Bora arabayı yatay olarak itmeye başlıyor. Hani arabayı motoru vurdurmak dediğimiz bir ifade değil mi? İttir, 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 ittir. Ondan sonra ayağını debriyajdan kaldır, devreye girsin ve çalışsın. Güzel. 10 saniye sonra Ege yorulduğunu söyleyerek bırakıyor. Bora da bundan 5 saniye sonra bırakıyor. Arabanın tekerlekleri ile yer arasındaki kinetik sürtünme oluşmadığına göre. Arabanın tekerlekleri yer arasında kinetik sürtünme oluşmadığına göre Ege ve Bora'nın uyguladığı itme yönünde araba momentum kazanır. Gayet doğru bir ifade bence. Hiçbir problem yok. Yani kinetik sürtünmeyi de düşünmüyoruz. O zaman ne olacak? Eğer bu arkadaşlar kuvvet uyguluyorsa bu arkadaşların kuvvet uyguladığı yönü ben şöyle göstereyim sana. Bu tarafa doğru kuvvet uygularlarsa bu kuvvetin etkisiyle kuvvetin uygulandığı yönde bir ne oluşacak? İtme. Yine her zaman söylediğimiz gibi itme de tabii ki de momentumu değiştirecek. Delta P'yi oluşturacak. İlk momentumdan son momentumdan farkını alacak olursak son eksi ilk bir momentum kazanacağını söyleyebiliriz. Ege bırakınca arabanın momentumdaki artma miktarı azalır. Şimdi şöyle düşünelim. Bu iki arkadaş da kuvvet uyguluyor. İlk etapta itme ne kadar? F artı F çarpı delta T kadar. Değil mi? Bu ilk etapta uygulandı. Zaten burada vermiş. 10 saniye sonra 5 saniye falan filan. Sonra ikinci durumda, son durumda F çarpı delta T kadar. 10 saniye sonra Ege yorulduğunu söylüyor. Düşünsene şuradaki delta T 10 saniye. Şuradaki delta T de 5 saniye. Hem kuvvet küçülüyor hem de süre küçülüyor. Arabanın momentumdaki artış miktarı tabii azalacak ama arabanın momentumu artmaya devam edecek. Neden Ahmet Hocam? Kuvvet azaldı. Ya kuvvet azaldı ama hala hareket yönünde bir kuvvet var. Yani orada oluşan itme, momentum değişimi yani itme hareketle aynı yönde olduğu için momentumunu arttırmaya devam edecek. Sadece daha az arttıracak. Bora bıraktığında araba durur. İyi de sürtünme yok. Bora bıraktığında araba niye dursun? Durmaz ki bu araba. Yoluna devam eder. O zaman 6. sorunun cevabı da bu durumda C seçeneği oluyor. Geldik mi 7. soruya? 7. soruda da diyor ki aynı yatay kuvvetler sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan kütleleri farklı X, Y cisimlerine eşit süre uygulanıyor. Eşit süre uygulanıyor. Verilen niceliklerden hangisi aynıdır? Benim aklıma direkt şu geldi. İtme geldi. İtme de süre görünce aklıma hemen itme geliyor. Dayanamıyorum zaten. Çarpı delta T. Bu da aynı zamanda momentumdaki değişim delta P mi? O zaman cisimlerin momentum değişimleri aynıdır. Ne diyor? Yatay sürtünmesi yatay zeminde ne yapmakta olan? Durmakta olan. Burayı görüyorsun değil mi? Yatay zeminde durmakta olan. Durmakta olan bu cisimlerin ilk momentumları ne? P0 eşittir 0. Peki momentum değişimleri aynı mı? O zaman bunların kesinlikle son momentumları birbirine ne olacak? Eşit olacak. İfade bu kadar basit. Birbirine eşit olur diye sormuş zaten.
Olay bu. Gelelim son sorumuza. 8. soruda ne diyor acaba? Bir oyuncak üzerine şekil 1'deki gibi kurulu motorun pervane çalışınca, motorlu pervane çalışınca oyuncak arabanın sola doğru hareket ettiği gözlemleniyor. Ha. Pervane çalışıyor, sola doğru hareket ediyor. Peki sola doğru. Sol bu tarafta değil mi? Bu tarafa doğru. Niye böyle bir şey oluyor? Hadi bir düşünelim mi seninle? Neden gerçekleşiyor böyle bir şey? Pervane çalıştığı için şu pervanenin buradaki havayı bu tarafa doğru fırlattığını, yani pervanenin o dönüş yönüne göre bu tarafa doğru havayı fırlattığını rahatlıkla söyleyebiliriz değil mi? Söyledi gitti. Hava bu tarafa doğru fırladı mı? Hava o tarafa doğru bir momentum kazandığı için sistemin momentumu başlangıçta P0 eşittir 0 değil mi? Havayı bu tarafa doğru fırlattığın anda sistemin momentumunun korunabilmesi için aracın havayı gönderdiği yönün ters yönünde bir ne kazanması lazım? Momentum kazanması lazım. O yüzden bu araç hareket ediyor. Yani bu benim işte üniversitede hocamın söylediği de çok güzel bir örnek vardı yine bununla ilgili. Mesela uzayda olduğumuzu düşünelim. Uzayda mesela bir işte örneğin mekikle ilgili küçük bir problemi gidermek için uzaya çıktık, dışarıya çıktık. Üzerimizde tabii uzay kıyafetlerimiz var. Ve itici motorlar sayesinde o motorların itme etkisiyle hareket ediyoruz. İşte motorda küçük hava çıkışları var. O hava dışarıya çıktığı zaman seni ileriye doğru fırlatıyor. Yönelebiliyorsun, ona göre dönebiliyorsun. Ve gerçekten de astronotlar bu şekilde hareket ediyor. Peki senin itici motorundaki gaz bitmiş olsa ya da itici motorun çalışmasa ve elinde sadece bir İngiliz anahtarı olsa uzay mekiğine nasıl dönersin geri? Yapma gereken çok basit bir ifade. Uzay mekiğinin bulunduğu konuma ters yönde elindeki İngiliz anahtarını fırlatırsan o anahtarın kazandığı momentumu ters yönünde sen bir momentum kazanırsın ve rahat bir şekilde süsüm olmadığı için yavaş yavaş tabiri caizse süzüle süzüle uzay aracına geri dönersin. Aynı bunun gibi işte havayı fırlattığı için ileriye gidiyor. Güzel. Şekil 2'de ise sabitleyince pervane çalıştırılmasına rağmen arabanın hareket etmediği gözleniyor. Niye arabanın hareket etmediği gözlemleniyor? Bak pervane önünde araba bir karton. O zaman gazı fırlatamıyor da o yüzden. Buradan attığı gaz geri geliyor. Dolayısıyla burada fırlatamadığı için ona bir momentum kazandıramıyor. Bu kadar basit aslında olay. Ne diyor hemen sorumuzun öncülleri? Şekil 1'de pervanenin havaya uyguladığı itme kuvveti kadar arabaya tepki kuvveti uygulanır. Bu tepki kuvveti arabanın hareket etmesini sağlar. Bu tam bizim söylediğimiz ifade değil mi? Şekil 2'de pervanenin sağladığı itme kuvveti havanın arabaya uyguladığı tepki kuvvetiyle eşit büyüklüktedir. Şekil 2'de pervanenin sağladığı itme kuvveti arabanın havaya, evet, pervane bu tarafa doğru gayet mantıklı. Pervaneden çıkan o hava diyelim bu tarafa doğru bir itme uyguluyor. Aynı şekilde çarpan hava geri döndüğünde bu tarafa doğru bir tepki kuvveti oluşturuyor. Ve bu iki kuvvetin etkisi Gidecekmiş gibi yapıyor ama gidemiyor. Değil mi? Gidemiyor. Olmuyor. Olmuyor. İkinci ifade de gayet doğru geldi bana. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Şekil 2'de karton <laughs> çok ağır olduğu için araba. Bu fantastik bir ifade olmuş tabii. Güzel bir öncül olmuş açıkçası. Karton ağır olduğu için hava falan filan araba hareket etmiyor. Tabii burada sürtünme ile alakalı bir şey de söylememiş ama yani bizim ifademiz 1 ve 2 mantıklı olan kesinlikle doğrudur diyor soruyor, söylüyor çünkü. Yani tabii sürtünme ifadesi hemen yerle ilgili, yer ile araç arasındaki sürtünme kuvveti olmasaydı daha da güzel olurdu belki ama hazırlayan hocamızın eline koluna sağlık. Çok güzel bir soru olmuş ve günlük hayatta da bu deneysel olarak yapılabilen bir küçük bir deney düzeni. Bence gayet hoş olmuş. Sevgili arkadaşım, görüşürüz. Fizik Bulut ailesinin değerli üyesi. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Fizikle kal.